Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube Uluyaş ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Poseidon Jailbreak sunucusundayız. Etkinlik oynayacağız. Siz de bu sunucuya giriş yapmak istiyorsanız açıklamadaki Discord adresinden ve IP'den sunucuya giriş yapabilirsiniz. Sunucuda adminlik alımları açık arkadaşlar. Üst yönetim alımları açık. Siz de bu sunucuda yetkili olmak istiyorsanız açıklamadaki Discord adresinden sunucuya giriş yapabilirsiniz. İyi seyirler dileriz. Videoda like atıp abone olursanız çok mutlu oluruz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, sunucuya hepiniz hoş geldiniz. Videoya giriş yaptık. 6 tane oyun oynatacağız ve kredi, adminlik vesaire vereceğiz. Steam cüzdan kodu vesaire vereceğiz. Hepiniz hoş geldiniz sunucuya. Uluyaş adamdır, gerisi yalan. <laughs> Adam değildir dedin, ayıp ettim bak orada. Ha tamam, gerisi adam değildir demiş. Tamam. Tamam, eyvallah <laughs> eyvallah. Evet. Kendime no clip vereyim. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. İlk oyunla ne oynayalım? Neyle başlayalım? Ne istersiniz? SKZ Dodge. Tamam, oynatacağım. İlk ama SKZ'yi gördüm. Bay Mavi SKZ yazdı. Evet. İlk oyunumuz hücreden SKZ arkadaşlar. 11'de basarım, 10'da açılır. Bunny yapmayı bırakıp da ismini yazacak delikanlı yiğit var mı arkadaşlar? Ben demiş. Alper yazmış. Dusey yazmış. Sezgin yazmış. Gökun yanlış yazmışsın herhalde. 544 yazmış. Kolaya kaçmış biraz. Basıyorum. Ha. Bakalım yetenekli arkadaşları görelim. Çekiyorum buraya arkadaşlar. SKZ 7 veriyorum. GKZ'ye gidecek diyecektim de gitmedi. Ne yaptın oğlum sen? Nasıl bir fantezi bu? Buraya Deagle attım bir tane. Bunu ilk alan alıyor. PZQ SKZ 31 Sıcı sıcı sıcı. Deagle ilk alan arkadaşlar. Ha tamamdır. <laughs> Aferin. Bir de SS atalım. Kalk sen her başı böyle şey yap. Puan alan kişileri yaz. Bir Doge oynatalım arkadaşlar. Af verelim. Tekrardan Doge oynatalım. Hiçbir şey olmadı. SS at kanka bir de. O Deagle falan gitsin yani.
Siz de sunucu tanıtım videoları çektirmek istiyorsanız açıklama Discord adresinden yine bana ulaşabilirsiniz. Yine yeniden. Lan ne oldu? Çok para. Ne çok para lan? Ucuz. İndirim kış sezonuna özel var kankacığım. Uluyaş 0 koduyla, indirim kuponuyla alışveriş yapanlara indirim var. DM'den konuşuruz. Aa. SKZ'yi bitirenler bu V1'i yapacak arkadaşlar. Doge'u bitirenler bu V1'e gidecek. Tek bir kişi kalırsa da kazanmış sayılacak zaten. Son ikiye.
Last request activated.
Evet. Bitirirsen puanını alacaksın. Bay Mavi. Evet arkadaşlar, Bay Mavi ikinci puanın sahibi oldu. Puan durumunu emsal olarak alalım yine. Aferin. Evet arkadaşlar, ne oynamak istiyorsunuz? FF dedi. FF değil de TG oynayabiliriz. Bir tane aim oyunu oynatalım. Oyununuzu başlatıyorum 1. Başlatıyorum 2, başlatıyorum 3.
5, 4, 3, 2, 1.
Bunny'yi kapatsana kanka, ben kapatayım dur. Ama boşa sıkmayın la bir de. Bunny kapalı, bunny kapalı. Son 4. Evet. Dur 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 dur. Vurmayın. Tamamdır. TG. Tamamdır. Şimdi size daha güzel bir oyun oynatacağım. Kulvar kapın arkadaşlar. Kap. Kurucu Deagle versene kanka bunları.
Niye? LR attıracağım bunları. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar Mert başla kanka. Hasan salmış. Evet. Mert'e puanını yazalım. FF kapat kanka. FF kapat. Af verdim. Puan durumunu alalım bir de. Aga be. Bunny de açalım. Tamamdır. Bir puan durumunu alalım. Bir de 3. oyunumuzu seçelim. 3. oyunda ne oynatalım arkadaşlar? Bu hop oynatırız. Bu V1 tamam. Çok kişi bu hop yazmış. Hard KZ oynatmayız ya dayı. Hop. SKZ kaç vereyim arkadaşlar? 20 dedi. İlk 20 dendi. 20 yapıyorum o yüzden. 20 saniyede de yaparsınız yani şimdi bunu. Evet ilk bir. Son iki, ilk iki. İlk 3. Tamamdır. 3 kişi aldı. 17 mi? Tamam 17 verelim.
3, 2, 1.
Evet. 2 kişi yaptı. Şimdi size çok güzel bir kahpelik yapacağım arkadaşlar. Mükemmel bir şey yapacağım gerçekten. Hazır mısınız? Hazır mısınız arkadaşlar? Seviye... Banlayalım arkadaşı.
Last request activated.
Mert kazandı. <laughs> Kesmusa hayır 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 hayır. Cenabet gelmeyeceksin kanka buraya. Hayır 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 hayır. 6 oyun oynatacağız. Bir puan durumunu alalım bakalım. Bir de atsana kanka puan durumunu. Mert 2 olmuş. 4 tane oyun oynatmışız. Evet, 2 oyun daha oynattıktan sonra Mert eğer yine önde olursa Mert alacak. Surf dedi. Surf oynatmayalım. Farklı bir oyun oynatalım. Surf'te oynatırız. Sıkıntı yok. Araba oynatalım mı ya? Ne oynatalım? Surf olmaz demiş. Müftü demiş. Şans oynatmadık hiç, evet. Son ikiye şans oynattık ama sunucunun tamamına hiç şans oynatmadık. Evet arkadaşlar, bu ortadaki geometrik şeklin ismi ne? Müftü, kare, küp, uluyaş, kare. Tamam. Bir SS atalım. Lan müftü demiş. Tamam. Yuvarlak. Hop başlattım abi.
18 gen. Haklı bu arada. Bu çocuğa ne olmuş? Evet abi bozulduk ya. Ayın petrol. Sen map aldın ondan sonra bozulduk. Evet puanını yazalım arkadaşlar. Kanka birazcık fantezi kattım ne ya? Dur dur şaka yaptım. Mert revlesene kanka ya. Neyse revleme tamam aldı puanı sıkıntı yok. Mert öndesin zaten. Evet arkadaşlar ne oynamak istersiniz? Şöyle yapacağım. Bak. Kapıyı kapattım. Herkesi buraya çektim. Tamam mı? Buradan birkaç kişi eleyeceğim. Ondan sonra başka bir oyun oynatacağım. Yani farklı birkaç kişiyle alacağım. Ünlem aydınız, ünlem BS'nizi yazabilirsiniz arkadaşlar. 31 yazan var. Durdurdum. Arkadaşlar af vermeyeceğim. Bunny yapmayın. Tamam mı? Bunny yapmayın, af vermeyeceğim. Başlatıyorum 1, başlatıyorum 2, başlatıyorum 3. Oyununuz başlamıştır arkadaşlar. Mavi. Kırmızı arkadaşlar. Hop nereye gidiyorsun? Kırmızı lan. <laughs> Zıpla diyor orada. Mor. Yemiyorlar ya. IQ seviyeleri yüksek bunların. Yoksa Türkiye gelişiyor mu? Bir kişi daha gitsin durduracağım oyunu. Tamamdır. Şimdi burada kalan kişilere de bir araba oynatalım. Vallahi bir oynatalım. No clip at me. Kapınız kapalı değil mi? Evet. Kapalı. Fokus atarsan. Oğlum tanımıyorum ki ya. Allah Allah. Kime fokus atacağım? Ha, atarım. Hadi. Şurayı kapatırsam videodakiler bir şey göremeyecek ya.
Açıyorum. Zaten kolsuzum ben. Ehliyet gitti benim, biliyor musun geçen? Fokus atmıyorum bu arada. Videodan izleyebilirsiniz yani. Fokus atan bizden değildir de bu niye çok dönüyor? Hayır. Nasıl ölmedin lan sen? Oha. Hayat üçgeni oluşturdu kendini orada. Ama yapacak bir şey yok. Mert aldı aynen bu. Mert, bu puan durumunu alalım arkadaşlar. Bir daha alalım. Bir puan durumunu alayım ben. Oynatıp oynatmamak düşüneceğiz. Kurucudan 10 oyun talebi geldi. 10 oyun ideal aynen. GKZ yok, GKZ olmaz. İp oynatayım ya. Valla. CFG'si olan kazansın. Bay Mavi'nin gagını aç ya. Bende root var ya, görüyorum çünkü gaglı yazdıklarında. Boşuna gaglı kalmasına gerek yok. ComDK'ya 30 saniye kalmış arkadaşlar. Oylarınızı bekliyorum. Ha, seni görmedim kanka, kusura bakma. Bir flash alalım. Şöyle yapalım. Silah ver. Etmi. Tamamdır. Ah, değiş çıkacak biliyorum. Biliyorum biliyorum biliyorum. Komoya'dan atmasın da. Harbi trollemek için değiş yapmayın, ayıp. Tamam, bir kişi kalmış. Tamamdır. Mert kazandı yine. Mert'e puanını verelim. Swap etme. Arkadaşlar trollemeyin bakın, ayıp ya. Gerçekten üzülüyorum. Alınıyorum, kırılıyorum ya. No clip etme. Tamamdır. Ne oynamak istersiniz? Gel buraya, gel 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 gel. Biraz frak da kasalım değil mi? Cheat. Şöyle. Ha. Gel buraya bakayım. FZQ FZ50. Tamam mı? Gelin yapın hadi. Ha, başta ölenler gerçekten kolsuzsunuz biliyorsunuz değil mi? Ne of of of, hayır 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 hayır. Hayır hayır. Bak adam yaptı, adamın hakkı GG olmasın. Bu da öldü. Nasıl uçtun kanka? Seni çektim ben zaten. Uçtuk. Yok.
İlk geleni alacağız yani. İkisi de gelemezse GG olacak. Uçtuysanız da videoda çıkar, özür dilerim, tamam mı? <clears throat> İlk geleni alıyorum.
Last request activated.
Tamam, bitirmen lazım. Tamamdır. Helal olsun. Puanını yazalım arkadaşlar. Ne haber aslan? Tamamdır. Evet, kaç oyun atmışız? 2. Tamamdır. Biraz bir iki oyun daha oynatalım. Evet. Bu V2 olmaz. Son iki oyun aynen öyle. Arkadaşlar uzun olmayacak oyunlardan söyleyin. Kırma bizi FF. Ulan sizi kıracağım ha. Kafamı kırarım daha iyi. Tamam mı? Kimse kimseye vurmayacak herhalde. Memuru gibi FF oynamayın lan. Adam vurun biraz. Yoksa çekeceğim ortaya ha. Pişman olursunuz adam vurmadığınıza. Çektim. Telefonum çalıyor. Evet arkadaşlar, telefon çaldı da valide aradı. Şimdi bu kısmı keseceğim. En sonki kısmı, emsa'ya attığın kısmı. Tekrardan at emsa'yı koyacağım o kısmı. Evet arkadaşlar. Mert 4 olmuş. Surf oynayacağız. Yetenekli arkadaşları görelim bakalım. Surf'te kaç yapabilirsiniz arkadaşlar? Bir SS atayım. SS. Surf'te nereden veriliyordu lan? Unuttum ha. Şuradan veriyorum ben. SKZ 15 vereyim be.
3, 2, 1.
Bakalım yetenekli arkadaşları görelim. Yavaş yavaş yapmaya başladılar. Tamamdır. Hop. SKZ 6 veriyorum.
3, 2, 1.
Niye pes ettin ki? Ha, okey. SKZ 5 vereyim.
3, 2, 1.
Sonra yine ölen kalan olmazsa ilk bir yapacağım vallahi, yapacak bir şey yok.
Last request activated.
Tamamdır. Kesbus'a ilk puanını aldı. Kesbus'a hayırlı olsun. Ez. Aa, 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 ayıp değil mi Kesbus'a? S falan hayırdır ya. Mert, sen yetkini ve ödüllerini kurucudan alabilirsin. Diğer puanı alan arkadaşlara da kredilerini verelim. Videodan sonra da bir komut vereyim ben size var ya, of. Siz de sunucu tanıtım paketi satın almak istiyorsanız veya map satın almak istiyorsanız açıklamadaki bağlantılardan bana ulaşabilirsiniz. Sunucunun IP'si ve Discord adresi açıklamada, dediğim gibi yetkili alım var, deneyimli yetkili kadrosu var. Kurucusu her hafta para ödüllü etkinlikler yapıyor, bilginiz olsun. Video like atıp yorum atarsanız çok seviniriz. İyi günler, iyi seyirler.